Nerede?
Onur bu ara bir yerde bir gökte. Aşık oldu galiba. <laughs> O yüzden... Ha işte yemeği unuttuğunuzu düşünmeye başlamıştık Onur Bey.
Özür dilerim. Çok acil işlerim vardı. Tekrardan hoş geldiniz.
Neymiş bu önemli iş?
Ben...
Onur da geldiğine göre isterseniz yemeklerimizi soğutmayalım, başlayalım.
Bir dakika, bir dakika. Ortaklığımız tekrar hayırlı uğurlu olsun efendim.
Ben hayırlı olacağına inanıyorum. Senin gibi bir iş adamıyla çalışıp da zarar etmek imkansız.
Teşekkür ederim.
Aysun kalem kutusunu düşürmüş. Arabaya bakabilir miyiz?
Ben de hayırlı olacağına inanıyorum. Özellikle gençler için. Öyle değil mi Onurcuğum? Aslıcığım? Hiç bakma bana öyle. Ay dayanamıyorum artık. Nasıl olsa ortaya çıkacak. Anlatın da hepimiz rahat edelim.
Necim, neden bahsediyorsun sen?
Onur açıklamayacağına göre sen söyle de dinleyelim.
Ay amma yetim çıktınız. Ay dayanamıyorum artık. Açıklayacağım ben. Beyler, gençleri tebrik edebilirsiniz. Sonunda birbirlerine şans verdiler. Sonunda birbirlerine şans verdiler. Birbirlerine şans verdiler.
Anne.
Kızma bana. Böyle güzel bir günde bu kadar güzel bir haberle taçlandırmak istedim.
Oo, senin gizli aşkın Aslı mıydı hınzır herif?
Abicim, bana açıklamam için bir dakika verir misin?
Bize de sürpriz oldu. Aslı da daha önce hiç bahsetmemişti.
Tamam. Bakın, biz Aslı'yla konuştuk.
Muzaffer Bey.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.